Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda Şubat ayında okuduğum 3 adet kitaptan bahsetmek istiyorum size. Şubat ayı aslında tam olarak istediğim kadar verimli geçmedi. Bu sebeple hani sadece 3 adet kitap okuyabildim. Hiç problem değil. Bu okuduklarımdan da gerçekten çok memnun kaldım. Çok da mutluydum. Öncelikle ilk bitirdiğim kitabımdan bahsetmek istiyorum. Küçük Kadınlar kitabı. Biliyorsunuz ki bunun filmi de var. Ve ben filmini, yani filmi olan kitapları okumayı ayrıca bir sevdiğimi fark ettim. Çünkü kitabın sonlarına doğru filmini de izledim. Little Woman isimli. Hatta gayet ünlü oyuncuların da oynadığı bir filmdi. Biraz evet değiştirmişler ama çok hoşuma gitti. Sonlarına doğru en azından oyuncularla beraber kitaptaki kahramanları birleştirdiğimde gayet güzel bir sonuçla okumuş oldum. Kitaptan bahsedecek olursak gerçekten bence her kitaplıkta olması gereken, her çocuğun, her yetişkinin okuması gereken bir kitap. Biraz betimlemeleri fazla. Yani bazı birkaç yerlerde gereksiz ayrıntılı betimlemeler vardı. Beni biraz sıktı açıkçası. Sonlarına doğru demeyeyim ama başlarda biraz sıkıldım. Hani böyle okumak istediğim günlük hedefimden saptım diyebilirim. Ama onun dışında kitabın dili ve betimlemeleri dediğim gibi gayet uygundu. Hoşuma gitti. Bir de ek olarak bazen altını çizdiğim kısımlar oldu ama tabii şu an belki de bulamayabilirim çünkü oldukça kalın bir kitap. Bu sebeple bulamayabilirim. Keşke not alıp size söyleseydim. Ama dediğim gibi gerçekten bence okunması gereken bir kitap. İyi ki de okumuşum. Kitaplığımda da büyük bir mutlulukla saklayacağım. Ve bence herkes okumalı arkadaşlar. Kesinlikle okumalısınız. Zaman kaybı değil ya da isminden dolayı hani yok işte bunu kadınlar okusun, erkekler ne <laughs> alaka falan olmasın. Çünkü biliyorsunuz ki Bin Kitap isimli bir uygulama var. Orada yorumlara baktığınız zaman gerçekten de daha çok hani okuyan kesimin kadın olduğunu görüyorsunuz. Ama <laughs> bence hayır, yani erkekler de okuyabilir. Ya bence bir kitabı zaten böyle cinsiyetçi olarak ayırmak da saçma diye düşünüyorum. Bu sebeple bu şekilde. Biraz bir kalın kitap ama çok eleştirecek bir tarafı yok. 4 küçük kızın, küçük demeyelim, 4 adet kızın anneleriyle beraber babaları savaşa gittiğinde verdikleri bir takım yaşam mücadelesi diyelim. Bir takım iyilikler, komşularının oğluyla yaşadıkları münasebetler diyelim, paylaştıkları anılar, bunu anlatan bir kitap. Filmini de izlemenizi tavsiye ederim. <clears throat> Sıradaki kitabımız Ahmet Altan. Açıkçası bir arkadaşımdan, daha doğrusu Instagram'da, hani isim vermek istemiyorum ama Instagram'da bir sayfada görmüştüm. Bu kişi hani okumuş, yorum yapmış ve ben Ahmet Altan'ı hiç bilmiyordum açıkçası. Bir Türk yazar, bir Türk gazeteci. Sonrasında başına siyasi olaylar gelmiş hayat hikayesine baktığımda. Bu kitabı da yeni çıktı. Ve ben gerçekten beğendim. İnanılmaz akıcı bir kitap. Yani kaç günde bitirdiğim sanırım evet. Yani gene <laughs> az olmamış, 5 günde falan bitirmişim ama çok güzel, çok hoşuma gitti. Kesinlikle okumalısınız. Ben aslında şey yapıyorum arkadaşlar. Hani bir Türk yazar, yabancı yazar Olarak bunları görüyorum, bakıyorum. Çapraz okuma yapıyorum. Küçük Kadınları okurken aynı zamanda Zarları da okudum. Çok da güzel eşlik ettiler bana. Kesinlikle okumalısınız. Biraz konusundan bahsedeyim. <clears throat> Ziya Bey'den bahsediyor. Bir kabadayının hikayesi. Abisi maalesef bir kabadayı olayında öldürülüyor. O da onun intikamını alıyor çok genç yaşta. Aslında 3 erkek çocuğunun, yani 3 oğlan kardeşin hikayesi de var ama ortanca abi pek öldürülen abisinin intikamını almaktansa en küçük kardeş Ziya Bey alıyor ve sonrasında başına gelenler anlatılıyor. Hapishaneden kaçırılıyor. Gittiği Mısır'da, gönderildiği Mısır'da kaçırılıp Mısır'a gidince orada yaşadığı bir takım olaylardan bahsediyor ve kumarbaz birisi oluyor. Aslında çok genç bir erkeğin hayatını mahvetmesini okudum biraz. Üzüldüm açıkçası. O sebeple yani bence ne olursa olsun hiçbir zaman insan öldürülmemeli. Tabii ki de bunların, yani bu insanın yaşadığını biz bilemeyiz. Abisi öldürülmüş vesaire ama yine de bence bu değil. Çünkü 22 yaşında idam ettiriliyor. Sadece o da değil. Öldürme arzusundan dolayı devam da ediyor aslında Ziya Bey. Bu da başına tabii başka büyük olaylar açıyor. Sonrasında da idam ettiriliyor. Üzüldüm. Genç yaşta bir insanın idam ettirilmesi, öldürülmesi iyi bir şey değil. Tabii ki evet, o bir katil. Acımak gibi değil ama bilemiyorum. Yani <laughs> biraz karışık duygular. Bu sebeple ama herkese tavsiye ederim. Güncel bir kitap, daha yeni çıktı Ahmet Altan'ın. Ben yazarın diğer kitaplarını da okuyacağım arkadaşlar. Belki önümüzdeki aylarda okurum. Yine burada yorumladığımı görürsünüz. Sonrasında Paulo Coelho'nun Mektup isimli kitabı. Aslında bir demeçlerden bahseden bir kitap ama gerçekten su gibi okudum. Yani utanmasam kitapta yazan her şeyin altını çizecektim. Aslında bir başucu kitabı diyebiliriz. Hani başımızda durup bakıp bakıp kelimeleri, cümleleri, altına çizdiğimiz cümlelere bakabiliriz. Örnek vermek istiyorum çünkü gerçekten çok fazla çizdim. <clears throat> Gücün parçaladığı taşı yumuşaklık heykele dönüştürür. Yeni bir hayata yelken açıp da eski hayatlarından birazını yanlarına almak isteyenler kendi geçmişlerine yem olurlar. Beni gerçekten etkileyen cümlelerdi bunlar. Ölmek sonsuza kadar aynı konumda kalmaktır. Çok dinginseniz hayatta değilsinizdir. Mesela bunun gibi. Özgürlüğümüze kavuşmaya cesaretli bir devinimin yeteceğini bilmeden yaşarız. Evet, bize özgürlük ne anlatılırsa, nasıl anlatılırsa öyle yapıyoruz. Ama sonrasında o kümesten ya da o kafesten uçup uçmadan, belki de uçunca gerçekten özgürlüğümüze kavuşup hayattaki isteklerimizi yerine getireceğiz. Tanrı kafanızın içine asla girmeyecektir. Onun geçtiği kapı kalbinizdedir. Sevgi kimsenin düşlerinin peşinden gitmesine asla engel olmamıştır.
Şurada da bir tane vardı. Yani o kadar çok var ki aslında. Kendi yolumuza inanmak için başkasının yolunun iyi bir yol olmadığını kanıtlamamız gerekmez. Böyle davranan kimse kendi adımlarına güvenmiyor demektir. Bakın şurada da var. Okumak istiyorum hepsini. Her iş, her eylem tektir, biriciktir. Bilinmesi gereken tek sır vardır. İşlerinizi alışkanlığın yönlendirmesine asla izin vermeyiniz. Ruha karşı günaha girmeyeceksin ama toprağın cömertliğine karşı da küfür işlemeyeceksin. Gerçekten arkadaşlar bir başucu kitabı diyebiliriz. Tutkularını yok etmek yerine onları bastırmayı başaran insandır. Bu da çok güzel ders çıkarılması gereken bir kelimeydi. Bir ağaçta meyve yoksa dalları dikleşir, küstahlaşır, mağrurlaşır. Tıpkı budalanın herkesin iyi olduğuna inanması gibi. Bir tane. Yüreğinizde manevi hazineler varsa hemen kullanın onları, yoksa hepsi çürür. Arkadaşlar gerçekten bu yazarı zaten çok seviyorum. Hep okunması gereken ve kitaplığımda hep böyle elime alıp attığımda cümleleri okuyup hatırlamak istediğim bir yazar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Okumalısınız. Bence hiçbir kitap için önyargılı olmayın. Bu kadar. Benim Şubat ayı okumalarım bu şekilde arkadaşlar. Mart ayında daha fazla kitap okuma gibi bir hedefim var. Umarım Allah sağlık ve zihin verirse İnşallah okuyacağız. Önümüzdeki ayda Ramazan olduğu için umarım okuma hedeflerime ulaşırım. Herkese teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Önereceğiniz kitaplar varsa bütün farklılıklara açığım. Her türlü kitabı okurum. Şimdiden iyi günler.